Evet sevgili dostlar, ikinci bölümden merhaba. Birinci bölüm bitti. Birinci bölümde otomoldan, kazalardan, Çin'den, yurt dışı araçlardan, TOGG'un yeterli yetersizliğinden, sosyal medyada aldığımız yorumlara karşı neler hissettiğimizden kısaca bahsettik. Şimdi bu bölümde de Juniper satışları başlayan, %10'luk dilime girmeyi başaran, tüm renklerde %10'luk dilime girebilen, özellikle benim en çok canımın sıkıldığı nokta o.
Benim de.
Çünkü biz bunu alırken biliyorsun yani beyaz mı, siyah mı, şeri mi, Quicksilver mı falan diye düşünüyorduk.
<laughs>
Ya işte %10'luk dilim riskine girmeyelim, kurlar artar ama patlamayalım falan diye düşünürken beyazı almıştık.
Evet.
Ama senin gönlünde bir şerinin yattığını biliyorum.
Şehri var bende. Evet.
Şimdi o renkte 1.919.000 lira mı ne, öyle bir şeydi. Tam rakamları hatırlamıyorum.
Hayır.
Sosyal medyada çok dönüyor.
<laughs> Olamaz.
O rakamlara satıldı. Artık prosedür şöyle, onu kısaca işte sana da anlatırken seyircilerimize de izleyicilerimize de anlatayım. Şöyle, bizim zamanımızda biz araca yazılıyorduk, kaporosunu veriyorduk 50 bin lirayı ve aracımızın üretilmesini bekliyorduk. Artık Türkiye'de kanunu değiştirdiler. Envantere giriyor. Yani üretilen aracın geliş tarihi belli. İşte 11-24 Mayıs diyor. Araç üretildi artık ve bu araç Türkiye'ye gelecek. Bunu almak istiyor musun diyor ve sen tak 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 hemen paraları verip işlemi bitiriyorsun ve yaklaşık bir ay bile sürmeden aracı alabiliyorsun.
Çok güzel.
Ne kur farkından etkileniyorsun ne başka bir şeyden, hiçbir şeyden etkilenmiyorsun.
Çok güzel.
Ve bunu aldılar.
Çok güzel.
Yani bizim öyle bir hazırlığımız yoktu. Biz işin tabii peşin tarafında önce aracımızı satmamız lazım falan filan gibi.
Evet.
Ama tabii biz aracımızı satsak da başka daha böyle iş için bir araç alacağımız için değerlendiremedik onu.
Evet.
Ama yani isterdim ya. Ben yenisini çok beğendim çünkü. Böyle bütün ya şurası burası dediğim her şeyi değiştirmişlerdi yenisinde.
Çözmüşler olayı.
Çözmüşler. Yani şekli de çok hoşuma gidiyor. Gittim canlı da gördüm şeyde. Çin'de mağazada gördüm.
Evet.
Arka tarafı falan böyle ya bittim ben, böyle gizli Tesla yazısı falan böyle çok hoşuma gitti.
O aydınlatması falan aşırı iyiydi. Evet. Evet.
O yüzden böyle yani almak isterdim.
Çok güzeldi.
Tabii bizim öyle bir şansımız yok. Millet şey yaptı. Bir iki ay öncesinde elindeki işte standart range'leri 1.9'lara 2'lere falan sattılar. O arada bekleyebildiler ve şimdi üzerine resmen para kaldı ya adamlara.
Ya.
Eski Tesla'yı satıp yenisini aldılar falan.
Nasıl oldu o iş ya?
Ya yok diye şeyde envanterde birileri de almak istiyor.
Ha, stokta yok.
Adam da diyor ki işte kardeşim benim aracım 1000 kilometre hiç kullanılmadı.
Anladım.
Çok az kullanıyor. Adam ilana koydu. İşte hep şey beklentisi var ya, %10 dilimine girmeyecek. İşte 2400, 2500, 2600'den gelecek.
Evet, evet, evet.
Vatandaş da ne dedi? Ya 2 milyondan alayım bari 2400'den alacağıma.
Evet,
Ama orada Tesla olumlu anlamda bir ters köşe yaptı.
evet.
Öyle yapınca da ne oldu? Adam 2 milyon arabasını sattı. Döndü şimdi 1.900'e yenisini aldı. Diğer taraftaki adamı düşün.
Çok iyi.
2 milyona eskisini aldı. 1.900'e sıfırı var.
Evet.
Biz yine biraz daha şey 1.750'ye falan 1.760'a falan almıştık biz ilk alanlardanız.
Evet.
Standart range'i. Yine bizi çok üzmedi ama tabii yani isterdim ya. Yani böyle renkli bir Tesla'ya binmek isterdim.
Biz şeyi akıl edemedik kaza olmasaydı. Biz de bunu önden satıp beklerdik, bir araç kalırdık.
Yani ben akıl ettim ama bırak önden satmayı, markete giderken bile bana vermediğin için arabayı o yüzden yani sana arabayı satalım 2 ay bekleyelim <coughs> ve böyle bir risk deseydim ben senin risk eşiğini çok iyi biliyorum. Senin asla ve kata böyle bir risk almayacağını biliyorum. Çünkü senin ilk diyeceğin şey şuydu.
Yani.
Ya biz şimdi bunu satacağız ama ya yenisi 2400'den gelirse Tesla'sız kalmayalım.
Şöyle ama biz Juniper'i hiç görmedik canlı bir yerlerde. Ben sana hatta demiştim Kopenhag'da da bakalım demiştim.
Ben sana Juniper'e test sürüşü yaptırsaydım da sen o riski almazdın. Ben seni biliyorum. Hiç şimdi şu anda eldeki verilerle alırmışım gibi böyle bir pişmanlık hissiyatı yaratmaya çalışma.
Ay, çok güldüm.
Gerek yok. Almazdın. Biliyorum ben seni yani.
Ya zaten öyle bir şansımız da yoktu araba.
Evet. Ya da oldu da Tesla'yı sattık. Ben günde 60 tane Twitter'dan bana bak %60'lık dilimle gelecekmiş. Biz acaba yanlış mı yaptık baskısının geleceğini biliyorum. O yüzden onu yani bir dalı tutmadan diğer dalı bırakamazdım ben.
Peki 2400 gelseydi alır mıydı gövde?
2400 almazdım. Niye alayım yani?
Ya işte,
%10 ÖTV dilimindeki aracı almışım yani.
işte.
Ben bir daha orada öyle bir aksiyon alma gereği duymam tabii canım.
Fiyat farkı almazdık diyorsun.
Ben almazdım. Orada %10'luk dilimin üzerine niye çıkayım yani?
Doğru.
Ama adamlar da %10'luk dilimde sokmayı başardılar. Yani resmen yenilenmiş Tesla eskisinden daha ucuza geldiği gibi bir durum söz konusu oldu.
Bravo, helal olsun. Aynen. Aynen öyle.
Ve bayağı da güzel olmuş ya. Yani belki bilmiyorum yani ileride işler nasıl gider. Şu an çünkü 1.700'lere falan bunlar gidiyormuş. Hala da envanter yok çünkü.
Tabii.
Yani belki bir farklı gelişmeler olur mu ama yakın zamanda herhalde arabalarla ilgili majör bir plan yapmam diye düşünüyorum ya.
Yok mu?
Böyle yolda gezen yeni Tesla'lara bakarım. Böyle güzelmiş derim. Benim şeyimi biliyorsun zaten.
Hadi itiraf et, bekliyorum.
Benim hayalimi biliyorsun zaten. Yok hayalim edeceğim itiraf şu. Ben performans istiyorum yani.
Ha.
Yani benim için hedef standart range olabilir. Anladın mı? Yani hedef onu koyarım ve 2 sene içinde alırım. Ama hayalse performans. Yani performansların böyle matrah güncellemeyle 2400'lere 2300'lere gelebildiği bir senaryolar olursa onu isterim.
Şu an ne orada rakamlar?
Şu an Türkiye'de bilinmiyor. Avrupa'da öyle çok bir fark yok aralarında yani. Türkiye'de neredeyse iki katına yakın bir fark var ama
Ha yok, satışa mı açık değil performans?
daha henüz yok. Bizde henüz bir şey yapılmadı. Henüz bir lansman yapılmadı. Çünkü o direkt %60 dilimle girdiği için talep etmiyor adam.
Direkt vergi, evet.
Yani şöyle düşün. 1.900'e bunu mu almak, 3.200'e onu mu almak?
Tabii.
Aynı araba sadece işte Sürat biraz daha hızlı. Bir iki ufak jantman falan filan o tarz detaylar değişik. Adam tercih etmiyor yani. Yani mantıklı değil.
Evet.
Onun bir de öteki tarafta vergi MTV tarafında 40 bin liraya yakın bir vergisi var. Orada da gol yiyorsun. O da rahatsız ediyor. Dolayısıyla şu anda onun için şartlar olgunlaşmadı Türkiye'de diye düşünüyorum.
Evet.
Ama şartlar olgunlaşırsa atıyorum 1.900'e şeyi alıyoruz. İşte standart range alıyoruz. 2.400'e de performans alıyoruz. O zaman düşünürüm mesela.
Evet.
O zaman isterim. O yüzden hayal. Tamam ama benim elimde değil sürecin. Kontrol bende olmadığı için hayal olarak görüyorum ama almak isterim onu yani.
Evet.
Sen ister misin mesela yeni Tesla?
Ben şöyle Chery'ni aynı fiyata alabiliyor olsaydım yeni Juniper'i çok isterdim.
Evet.
Benim de sorunum olan hani en şey düzeltilmesini istediğim şeyler düzelmiş ya, onun için
Evet.
isterdim açıkçası.
Beni etkiledi ya. Yani Tesla'nın her bir noktaya ayrı ayrı dokunmuş olması.
Canlı görmedim ama
Yani böyle majör bir değişiklik yok gibi lansman yapılıyor insanlara ama hayır, her şeye dokunmuş adamlar. Her şeye yani.
bence Tesla müşteri geri bildirimlerini çok iyi okuyan bir firma.
Okumuş, evet, okumuş o anlamda.
Bana öyle geldi.
Ben sadece şeyi mesela bir sürüp deneyimlemek isterim. Konfor. Çünkü Togg tarafında çok konforlu bir araç kullandık.
Evet. Evet.
Çok böyle işte çukurları, tümsekleri sönümlemesi çok iyiydi. Sonra tekrardan Tesla'ya gelince böyle bir o langır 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 sallanmayı gene gördük.
Evet.
Orada bir iyileştirme yapıldığını iddia ediyorlar. Tabii bunu bir kullanarak görmek isterim yani.
Orada bir yorum vardı ya. Abi böbreği bıraktı.
<laughs> 11. senede diyor böbreği bıraktım çünkü böyle tak diye çukura giriyorsun falan.
<laughs> Çok iyiydi. Aynen.
Kamera falan sallanıyor böyle.
Çok iyiydi.
Yani o şöyle bir cevap vereyim abisi, biz o böbreği ortalama her kullanışta bırakıyoruz. Bizim böbrekler artık çok esnek, yukarı aşağı çok flexible bir şekilde hareket ediyor.
Taş maş yok.
Tabii tabii. Orada böbrekler iyi yani, sıkıntı yok. O anlamda ben şey tarafında yeterli olacağını düşünüyorum ama denemek isterim tabii. Bakalım tabii süreç şöyle gidecek. Şimdi bu aracımız tamir olacak. Bunu sana vereceğim. Sonra ben Leon'a geçeceğim. Leon'u ilana koyacağım. Ya bir tane bir yorum vardı. Leon'u ilana koyacağım dedim. Şimdi kaç paradan koyacağım aklıma geldi. Bir an içeride öyle bir şey <laughs> canlandı. Dün bir şey gördüm. Adam diyor ki ya işte Tesla Model Y ya niye diyor bu kadar kardeşim diyor marka budalasısınız. Neden diyor işte bir dakikada bütün stokları tüketiyorsunuz. Sanki diyor hiç araba binmemişsiniz gibi. Adam da şey paylaşmış. Duster 2 milyon. Anladın mı?
Ay Duster'da benim travmam yani.
Eh, evet, senin çok acı Duster deneyimin var bir yaklaşık bir yıl.
Ay. Haklı bu arada.
Duster 2 milyon diyor, 1.900 Tesla abi diyor yani saçmalamayın diyor yani.
Ha. Bu bir kere hani altına imzamı atarım yani.
Yani katılıyor musun? Eşeleyeyim biraz buraya da. Duster'cılar bizi gömmesin şimdi Duster'cılar.
Kaşe imza.
Linç yemeyelim.
Duster'cılar istediği kadar gömebilir. Açığım. Duster için her türlü mücadelemi de veririm.
Evet.
Kart araba, böyle kötü sürüş deneyimi olan bir araba ben kullanmadım.
Bizde bilmeyenler vardır. Eski izleyicilerimiz biliyor da yenileri bilmiyor. Bizde Tesla'dan önce hanıma Duster Ve almıştım ben. Duster'dan önce bir A4'ü vardı. A4 ile çok mutlu mesuttu.
Benim duygularımla çok oynuyor arkadaş.
Evet. A4 ile çok iyiydi ama A4 de o zaman araç yok diye falan çok iyi fiyata satmıştık. Geçiş için araç bulamadık. Duster'da bize araç vardı Dacia tarafında.
Ay, neydi o araç krizi ya?
Duster'ı aldık. İyi de bir kredi kampanyasıyla, yani finansal olarak çok acayip böyle başarılı adımlardı ama <laughs> tabii hissiyat olarak hanımın hissettiği çok kötü bir deneyimdi.
Yani
Yani ben Duster'ı satıyorum dedim, böyle güldü. Normalde işte ben hanımda Audi'yi satıyorum dedim, böyle karalar bağladı falan. Ama işte böyle Duster'ı satıyorum dedim. Hiç ne alacaksın diye sormadı, biliyor musunuz yani?
sat. <laughs>
Ver, ver gitsin Duster'ı, ver, ver.
Ben bisikletle okeyim.
Aynen öyle. Ver gitsin oldu Duster'ı. O yüzden adam şeyi kıyaslamış. Demiş ki 2 milyona Duster var. 1.900'e Tesla Model Y yeni işte Juniper var.
Aynen öyle ya.
Abi demiş yani bunu düşünmemeniz gerek hiç.
Hiç. Ya tartışmaya kapalı.
Tartışmayın bile demiş yani.
Kapalı yani.
O yüzden ben şimdi mesela şeyi düşünüyorum. Ben Leon'u kaç paraya satacağım? Yani şimdi ne kadara gidecek?
Kaça satacaksın, o da çok ilginç bir.
Hala fosil yakıt severler var mı?
Ya var bu arada, ben şey görüyorum hani trafikte de böyle her aracın bir talebi var yani.
Bilmiyorum. Var var. Muhakkak var. Bazıları risk algısı düşük.
Hani var.
Ya ben diyor şeyle uğraşamam diyor.
Evet.
Dün benim aracıma bir arkadaşım bindi. Arkadaşıma şeyi gösterdim işte. Dedim ki böyle ya bak işte böyle şarj oluyor, şöyle oluyor falan filan. O şey dedi yani o da mesela acaba alır mıyım, almaz mıyım diye düşünürken ya abi dedi ben dedi ya bekleyemem dedi ya. Ben dedi gidiyorum dedi. Fulle diyorum dedi depoyu. 2 dakikada fulle dedi. Şimdi buna geleceğim dedi. Sıfırdan yüzene kadar işte sallıyorum 28 dakika. Ben dedi 28 dakika bekleyemem dedi ya. İşte evden şarjı falan ben de onu mu takip edeceğim? Ben eve çıktığım zaman dedi bir daha dedi inmek istemiyorum falan dedi.
İşte. Kimisi onu sevmiyor.
Adam tercih etmedi mesela. Ben de şey dedim sana gel çok güzel Leon var. <laughs> 2 dakikada fullleyebiliyorsun falan dedim böyle. Ama tabii şu an Leon'u satamıyorum.
Vallahi.
Bunun tamirini tamamlanıp bunu sana devretmem lazım.
Evet.
Herhalde 1-1,5 ayı bulacak diye düşünüyorum.
Peki satarsan juniper alır mısın?
Alamam, iş için şey almam lazım, minibüs almam lazım. He, öyle bir durumun söz konusu olmasa oraya hala beynimin %70'i oraya bir çözüm aramakla meşgul. Oraya böyle gerçekten işe yarar bir çözüm bulabilirsem ben şunu yaparım. Tamam mı? Giderim bir tane Chery Juniper alırım. Chery'nin anahtarını sana veririm. Bunu senden alırım, derim ki al karıcığım, sana o zaman gücüm yetmemişti, risk alamamıştım, Chery alamamıştım. Al sen bunu kullan, yenisini, eskisini bana ver derim.
Helal olsun sana be.
Sen de buna hiç hayır demezsin değil mi?
<laughs> Adam gibi adam.
Yani şunu demezsin değil mi? Kocacığım sen yıllardır fosil yakıt araçla uğraştın. Ben nasılsa bir Tesla'm var. Al yenisi de sen bin demezsin.
<laughs> Demem.
Vay be, teşekkürler. Yani gerçekten
Ay, yani
şunu öğrenmiş oldum. Öyle bir jest yapmayayım ki Yani acaba eşim bana buradan bunu verir mi falan diye öyle bir beklentiye girmeyeyim. Ben direkt bunu kendime aldım diyeyim.
Sonra şey olmasın. Yok Allah aşkına sen al.
Aynen yani olmazmış, onu gördüm. Sen hemen anahtarı alıp teşekkürler ben bir çıkayım bir turlayayım bir ıslatayım falan dermişsin.
Ay. Yok yok ben derim ya, niye demeyeyim. Bir kere bu arabayı ben kusurlu <laughs> hale getirdim.
<laughs>
Kaderime mahkumum yani, hiç o tarafta şey yok.
Yok estağfurullah, öyle düşünme. Kusurlu diye düşünme.
Yok yok vallahi yok.
Onu işler hale getirecek.
Yok.
<laughs>
Allah aşkına.
Bu konuşmalar aramızda geçtiği zaman bu Allah aşkınalar havalarda uçuştuğunda arkadaşlar emin olun benden bir şeyler gidiyor. O yüzden tamam yani yok, şeri almıyoruz.
Evet. Boş ver, biz işimizi büyütelim.
Juniper almıyoruz. İşimizi büyütelim. Orada yani kurmuş olduğumuz bir sistem var. Şu an beni provoke ediyor eşim. Hayır almayacağım yani.
Ay.
Öyle hiç şirinlikler yapma.
Yok yok.
Öyle hiç tatlı kız şeyleri falan olmasın.
Ne olacak ya, gider kaplatırız çeri rengi.
Ay canım çok şu anda duygulandım. Hayır hayır. O yok. Onu çıkar aklından.
Onu
Onu çıkar aklından, öyle bir şey yok. O yüzden şeye devam etmeyeceğiz. Biz beyaz Tesla'mızda çok mutluyuz. Zaten bizim Tesla'mızın kozmetiği çok iyi değil. Satarken de zarar ederiz. Yani tamponlarda ufak tefek çizikler var. Jantları sürttük falan filan böyle. O yüzden bizim şu anda tekrardan aynı riski bir daha almamıza gerek yok. Bunda da bakıyorum ben menzilli, pil sağlığı, şu bu falan filan çok güzel.
şu maşallah.
Aynen bununla devam edebiliriz. Hatta bununla şey yapacağız. Onu da söyleyelim buradan arkadaşlarımıza.
Aa evet.
Bir kamp geliyor.
Kamp yatağı aldım.
Kamp planı yapıyoruz.
Onu da anlatalım.
Kamp yatağını aldık. Kamp yatağımız çok güzel.
Evde şişirdik, denedik.
Evde şişirdik, denememizi yaptık. Gerçekten çok başarılı bir kamp yatağı.
Bu arada çok başarılı bir ürün ya.
Evet.
Şey özelliği çok güzel. Şişirip söndürmesini de kendi kendine olması çok güzel.
Kendi kendine de söndürüyor. Evet, siz hiç uğraşmıyorsunuz.
Ve şu kadar.
Şu anda ön frankta ve onun ön frankın yarısı kadar bir yer kaplıyor.
Evet. Şu kadar bir şey arkadaşlar.
Evet, gerçekten çok pratik.
Müthiş.
Deneyeceğiz onu, bakalım.
Evet.
Onun denemesini yaptıktan sonra zaten kamp sürecini videoları çekeriz, paylaşırız.
Evet. Ya geliyor birkaç haftaya.
Ben bu arada şeyi düşünüyorum. Kullanan arkadaşlar var mı? Bu arka şey için, arka o batarya şeylerin, kabloların konduğu yer var ya, oraya böyle birebir uyumlu buzdolapları var.
Ha, Tesla'nın.
Yine çakmaklıkla çalışıyor. Evet, Tesla'nın.
Tesla'nın. Varsa yurt dışından alalım, hazır gideceğiz.
Yo, yurt içinde de var.
Var mı?
Yurt dışından taşıyamayız. Çok havaleli. Yani bir valizi ona ayırmamız lazım.
Ha.
Belki Madrid dönüş falan olabilir, bilmiyorum.
Madrid için dedim hani bunu aşağıya vermek.
Fiyat bakayım, ben bir onu bir kıyaslayayım. Belki onu büyük bagaja verip öyle bir şey yapabiliriz.
Amazon'dan falan belki vardır.
Evet, yapılabilir. Şeyi soracağım ben sadece, kullanan arkadaşlar var mı? Tüketiminin ne olduğunu, enerji tüketiminin ne olduğunu bilmiyorum. Birkaç yabancı forumda şöyle okumuştum.
Bilmiyorum.
0.5 kilowatt bölü saat, yani saatte 0.5 kilowatt enerji harcıyor. Bu da işte 24 saatlik bir periyotta 12 kilowatt bir enerji demek. Bizim de işte aktif kullandığımız bataryamız 50, 51, 52, 53 olduğunu düşünürsek kaba taslak bir hesapla yüzde işte 20 civarı bir gecede tüketiyor.
Evet.
Kamp modunda da %10 tükettiğini düşünürsek aracın gece, ya bir gecede bizde %30, %40'a mal olacak bir Enerji sarfiyatı var. Onun içerisinde değer mi, değmez mi ve tüketimler gerçekten bu mu değil mi?
Ben onu bilmiyorum.
O konuda da deneyimli birileri varsa lütfen rica edeceğim bize kısa bir bilgilendirme yapsınlar. Çünkü o noktada karar verip onu alabiliriz. Alırsak da kampta şey güzel oluyor mesela, işte içeceğini koyuyorsun, etini falan koyuyorsun.
Tabii.
Bayağı bildiğin derin dondurucu yani.
Tabii evet. Evet.
O şekilde aksiyon alabiliyorsun.
Çok iyi olur valla.
Onu da değerlendirmiş olalım ve Tesla'mızda da ilk kampımızı yapalım. Oğlumuz da çok heyecanlı kamp yapma konusunda.
Evet, çok heyecanlı. Aynen.
Bakalım nasıl olacak, onun keyfi olacak mı, onu bir değerlendirelim. Daha önce yapan arkadaşlar var, onlardan da görmüştük. Biz de farklı bakış açısı katarız. Çocuklu bir süreci değerlendiririz.
Evet.
Tabii kamp yapacağımız yerde elektriğe erişimimiz var mı yok mu onu da değerlendireceğiz.
Ona bakacağız evet.
Eğer zaten varsa tüketimin hiçbir önemi yok. Çünkü biz onu zaten şeyden çekebileceğiz. Çünkü 2.7 kW saatte çekim yapabiliyor normal prizden çektiğimizde.
Hı hı.
Bakalım bunu da bir değerlendirmiş olalım. Bu videomuzu da burada bitirelim. Juniper'le alakalı çok fazla değineceğimiz noktalar var ama tabii hepsini bir videoya sığdırmak çok mümkün değil.
Evet. Evet.
Biz daha fazla tercih olarak kendi yaşadığımız deneyimleri, kendi bakış açımızdan alıp almama kararı, kendi ekonomi üzerinden değerlendirdiğimiz süreci değerlendiriyoruz ve bunu paylaşmak istiyoruz sizinle.
Evet.
Gelişmeleri paylaşacağız. Önümüzdeki kamp süreci var. Benim motor videoları devam edecek. Biraz fırsat bulup da arkadaşlarımla gidebilirsem. Belki motorda çok kısa bir yurt dışı olabilir bir günlük. Orada hanımın takvimine bakmam lazım. Onun bir müsaitlik durumuna göre bir planlama yapmamız gerekecek. Şimdilik bizden bu kadar olsun. Videoların devamında zaten sizin yapmış olduğunuz geri bildirimlere göre konuları gündeme alıp işliyoruz. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Sağlıklı ve mutlu günleriniz olsun. Herkese iyi günler. Bay bay.
Selamlar.